Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Nevşehir'de halka seslendi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Koru Karakolu'nun yeni yerine yaptığı ziyareti eleştiren Bahçeli'nin gündeminde Libya açıklarında Türk gemisine yapılan saldırı da vardı.
Madem Süleyman Şah'ın türbesini ziyaret edecektin, sınırlarımıza otuz sekiz kilometredeki eski yerini nasıl bir korkaklıkla terk ettin?
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Nevşehir'de halka seslendi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Süleyman Şah Türbesi'ne yaptığı ziyareti eleştirdi.
Kimleri devreye soktun? Kimlerden izin ve icazet aldın? İmralı canisinin posterleri ve örgütünün paçavralarının dalgalanmasından hiç mi rahatsız olmadın?
Libya açıklarında Türk gemisine yapılan saldırıyı kınayan Bahçeli, hükümete tepki gösterdi.
Libya açıklarında Türk gemisine düzenlenen saldırı ve verilen notalarla geçiştirilmiş, sözde diplomatik girişimlerle durum idare edilmiştir. Bu ne kepazeliktir? Bu ne acziyettir?
Bahçeli'nin gündeminde Diyanet İşleri Başkanı'nın makam aracı ile ilgili tartışma da vardı.
Sizlere kuru ekmeği bile fazla bulanlar, piyasa fiyatı bir milyon altı bin lira, altı bin altı yüz kırk bir lira olan bir otomobilin alınmasına sıcak bakıyor. Devlet kesesinden cömertlik yapmak kimsenin haddi değildir.